Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir B dört videosuyla ekiple beraber karşınızdayız. Hoş geldiniz gençler. Jurassic.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Jurassic sevenler el kaldırsın.
Yok abi.
Ben seviyorum ya. Bu harita, bu harita var ya, direniş A D Ş haritası bilenler bilir.
Sarı gelecek bu şey.
Doktor yine bize düşman ettik doktor bilenler.
Yeşil ortaya aldı. Ne ara geldi bunlar ya?
Evet, tamam ne yapsın? Aa sarı baktı kaçtı geri la.
Nasıl?
Optik sen ortayı topla.
Ee boşa mı gitti?
Oo yukarı doğru çıkıyor.
Abi aldı ki. Aldı ama öldü.
Mavi geliyor.
Bize geliyor. Aldı.
Mavi geldi. Girdi base'e bizim.
Döndüm döndüm.
Lag mı var?
Ölüyor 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 öldü. Var var lag var ya.
Vuruyorum vuruyorum. <laughs> Ölmedi bir saniye.
Ulan ne güzel oldu. Yeşil geliyor yine. Oğlum ne oluyor gene ya?
<laughs> Hepsi gitti abi.
Allah Allah.
Tövbe estağfirullah.
Sarıya da biz gitmeyek
Ama şey,
Tövbe estağfirullah.
madem ya.
ortayı alamıyoruz ya.
Gelemedim kardeşim, gelemedim. Tamam yeşil. Sıkıntı yapmayın, hallederiz. Bahsedeyim. Orada kılıç var.
Bekliyorum, ortayı bekliyorum.
Bekle abim.
Mavi bize geliyor. Mavi bize geliyor.
Sarı da mı geliyor bize?
Base'deyiz. Ben base'deyim yani. Yalnız gençler bu ara bir e, bayağı bir target yiyoruz arkadaşlar. Yalnız ben bir şey fark ettim.
Ee bunlar
Aa gençler iki kişi geldi bizim base'e.
Bir dakika, bu nasıl oluyor da?
vurulmuyor ki bunlar abi.
Abi ortayı aldım, dönüyorum yenici.
Kırıldık.
Yapma.
Kırıldık.
Döndüm dön. Abi döndüm, yatak açık.
Lan nasıl?
Ay.
Nasıl? Nereden kırılıyor ya?
Onun önünde ya.
Girin girin. Şey, direnelim direnelim direnelim. Stres yapmayın. Lan demin arkadaşlar daha demin bir oyun girdik.
Benim canım full, ben bakayım.
Gene aynısı oldu. Bütün takımlar bize rushlıyor.
Ne oğlum?
Tamam geri çekil, geri çekil.
Demin ki daha beterdi. Şimdi yine neyse de mantıklı. Gençler risk atmayın kendinize.
Bir tane var base'in arkasında, tepesi.
Ama mavi hariç bize gelen olursa yani.
Raporlayacağım diyor.
<chuckles>
Abi yeşil de geldi oyun başında.
Abi yok şu an şu an mantıklı.
Sarı da geldi ya.
Yani şu an mantıken bize bir tek mavi gelebilir.
Ha, sarı da geldi.
Onun hariç. Ali abi bakalım.
Yeşil ortadan gümbür gümbür bize geliyor. Üç kişi.
Ali abi tepeden atlamasın dikkat et.
İki kişi de olabilir. Ha tepede var mı biri? Hayır hayır.
Vay şuradan
Hayır. Mıstım.
Hayır hayır kaç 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 kaç.
Gene mi çekti lan?
Çektim seni ha.
Yok yok.
Ya bu çocuktan ne istiyoruz arkadaş?
Yeşil geliyor Allah.
Niye bu çocuğu çekmeye çalışıyoruz sürekli ya?
Geldi.
Aa, beş tane gol attım
Abi ben bir
Nereden geldi ki?
zırh olun.
elmasa gidiyorum hemen. Hemen elmasa gidip geliyorum.
İsmimi değiştireceğim abi. Game Optik Dedektör. <chuckles>
<laughs> Game,
<laughs>
De- Aynı abi detektör. <laughs> Fark yok.
He, olmaz ya.
Game Detector.
Doğru dedek.
<laughs> Game Dedektif yazı yapıyormuş.
Allah be- beni tek alıyor.
Aha. Yeşil hadi bakalım yeşil.
Abi.
Agresif. Agresif ukala kırdı seni.
Yeşil de gitti.
<laughs>
<chuckles>
Abi bir canım kırk dokuz bin final kill ne?
Ama herifin adı. Optik sen niye ölüyorsun? Sen niye gittin bir yerlere?
Optik.
Elmasa gittim elmasa.
Ohohoho!
elli bin final kill adam.
kırk dokuz bin.
kırk dokuz bin mi?
Hayasız bir arkadaş.
on bin mi? Geçmiş olsun.
O ne la, Fireball'a uçtu mu abiler? <chuckles>
Ha, Fireball direkt öldü mıstık.
Geçmiş.
Ha, Fireball'a gitti. Canı yokmuş ki.
Bir canı kaldı ya. elli bin falan da.
Ya hep kazanacak halimiz yok. Hadi bu oyunda kaybedek ya, ne olacak ya. Sıkmayın canınızı. Ne oluyor lan? Ah hop diyeyim be.
Biz şimdi nasıl bir taktik yapmamız lazım?
Abi elmas alayım dedim. Sarı geliyor.
Ya bizim komşu sarıymış. Sarıyla uğraşırken mavi rushladı. Mavi devamlı rushlıyor bir de.
Hala geliyor abi.
Hala mavi bize geliyor evet. Garip bir şekilde. Ya garip bir şekilde de değil de.
Abi elli bin final kill nasıl yapabilirsin ki?
Bir taktik var aklında. Kerim abi tak.
Bu beni çok geldi.
Hayır.
elli bin geldi.
Kerim abi.
Hayır.
elli bin. E, o elli bin.
Yok yok sıkıntı yok.
elli bin geldi, elli bin.
elli bin elli bin.
Ya o elli binse ben de A D Ş'yim lan.
Tepede abi.
Az önce fireball jump yaparken havada vurdu herif bana.
İşte elli bin abi.
Öldürdüm ama. O elli binse biz de A D Ş'yiz abi.
Helal be.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? elli bin oldu belli oldu. Ya fireball yapacağım. İçine mi doğdu da ben yukarı. Ben öldüm. Beni çektiler.
Ben de öldüm.
Mıstık kaç mıstık.
Öldüm. İki can.
Ali abi sen nasıl öldün?
Tamam.
Ben ölmedim ya ben.
Ha, ölmedin.
Hani böyle geleceği görmüş gibi yaptım. Nereye gidiyoruz gençler?
Lan nereye gidiyorsunuz?
Kardeşim sen girene soracaksın, çıkana ne bağırıyorsun sen? Sana ne lan, nereye gidiyorsam gidiyorum. Sana ne ya?
<laughs>
Evet.
Bırak artık
Nereye gidiyoruz?
Takip ediyorum abi.
Beni
Ben öldüm deyince.
kurtar abi.
bırakmayın. Beni bunlarla bırakmayın. <laughs>
Kalmamış.
<laughs>
Şey diyor ya. iki yüz on altı robot.
Kerim abi dön, Kerim abi dön.
Mavi elli bin geliyor, elli bin.
Döndüm döndüm.
<laughs> Yine.
Kerim abi kaç.
elli binlik geliyor, elli binlik.
Ne diyor? Bir şey diyor.
<laughs>
Ben diyor elli binliyim diyor.
O chat atıyor ya arkadaşına, bir şey değil.
ellilik geliyor. ellilik geliyor ellilik.
ellilik geldi gençler.
<laughs> ellilik.
<laughs>
<laughs>
ellilik.
ellilik git la. O ellilikse biz de mıstık şurada şurada. Gençler ben bununla I don't play the ukulele diyor.
Yine geliyor biri. Biri ikinci geliyor abi.
Makelele vardı ya gençler, hatırlar mısınız?
Ya bunları şu an biri kırsa şu bekle bekle.
Yandan geldi.
İkisi burada şu anda.
Mıstık geri dur. Mıstık geri bir dursanıza.
Mıstık geri dur geri dur.
Abi. Ukulele.
Allah, gerçek eğlence.
Oh öldüler.
Nasıl arkaya çık?
<laughs> Mıstık ölecektin ha.
<laughs> Ben bir anda kendimi adamların arkasında buldum abi.
Kaçma Mıstık bak gideceğim. <laughs>
Please go diyelim mi? We are noob team yazıyormuşuz.
<laughs>
Sarıya desek ya aslında şeye.
Ali abi gizliden onu yazıyormuş değil mi?
<laughs> We are...
<laughs>
Takımım noob lütfen bizi sal diyormuşuz.
Takımım.
Abi elmasa geldiler. Sağ sol elmasınıza.
Optik sen ölünce senin elmasın olmaktan çıktı mı yani? Hayırdır?
<laughs> Elmasınız.
Senin geldi.
Öyle mi oldu Optik şimdi?
<laughs> Orada sarı var.
Sol elmasınıza diyor.
Ama sarıya gidiyor mavi.
Abi birinin denemesi lazım.
Mıstık o da ben olayım mı?
Mıstık denesin bakalım. Mıstık geliyor şu anda.
Şey bak, opsi değiller bu arada. Mavi opsi değil.
Doktor gidek mi la?
En son tahta var.
Gel gidelim abi Mıstık'la beraber.
Bu yolda gazidir Niyazi yürü.
Hadi bakalım abi.
İşte fireball yiyip nane yiyeceğiz.
Aa, Mısık abi dalmış.
Yardır bakalım abi. Yardır yardır yardır.
Daldı daldı.
Geldi hepsi geldi hepsi.
Neyse mıstık oraya bari gel geri çekil. Şu çizgiye geçin.
Mısık abi geri gidiyor.
Gitmeyin.
Lan.
Doktor ne yaptın?
Ah.
Mıstık ki mıstık düşmesin diye. Mıstık
<laughs>
Mıstık
gidiyor.
Mıstık iyi.
kurtaracaktık. <laughs>
<laughs>
Mıstık ee...
<laughs> Dolma, dolmadaki
Yes.
<laughs>
baklava ki.
<laughs> Go away blue diyor.
<laughs> Yunan mıstık. <laughs>
O zaman da alayım ya. Bugün
Hayır.
Mıstık iyi.
mıstığın çakması gelmiş ya.
Ali abi sarı var orada.
Gidiyorum abi.
Sarı var abi.
E, sarı varsa biz de A D Ş'yiz abim.
Oo, şartlısı da var. Ona rağmen
Yürü git lan.
Mavi geldi.
A D Ş.
İki tane.
<chuckles> Mavi geliyor.
Abi A D Ş'sin.
A D Ş'sin abi, unutma bunu.
Lan ben A D Ş delmişim.
<laughs>
Yok lan.
A D Ş versus atıyorlar. A D Ş versus iki. <laughs> Kaç kaç.
Abi kaçma mümkün değil ki ya.
Adam elli bin. Vallahi elli.
Abi elli bin.
Adam ellilik adam.
Sağlık olsun. Bence bunu atalım. Herifler güzel oynadı arkadaşlar.
ellilik adam.
Biraz da şanssızlık. Hani sarıyla uğraşırken elliliklere geldi.
ellilikli.
elliliklere gittik. <laughs> Gençler başta bunu koysam kim anlar acaba? ellilikler yendi bizi diye.
<laughs> Abi adamın e,
Bence
Aklı
normal
he abi.
başkasın.
kili yüz otuz binmiş bu arada.
Normal kili yüz otuz bin. Oy. Gençler Lost Temple bayağıdır oynamıyoruz lan.
Evet.
Rush maş oynayak mı lan? Hadi.
Oynayak hadi.
Bak bu videoyu battı balık yan gider kafasıyla gidelim.
<laughs> Rush, rush.
Ne diyorsunuz? <laughs>
Hadi.
Ha, başlık belli oldu.
Tamam abi.
<chuckles>
ellilik.
Başlık ba başlık battı balık yan gider.
<laughs>
<chuckles> Battı balık. <chuckles> Başlık
Battı balık.
Battı balık
battı balık.
Bu gençler bu da olur.
ellilik olur.
<laughs>
Bu da olması lazım. Ha, her şey vardı yalnız var ya. Aksiyon, heyecan, drama, komedi öyle bir parttı yani. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hile değildi herifler.
Abi rush, rushlayacağız mı? Değiller değiller.
Değiller daha. Bak böyle oynayan adama cangır abi.
Başlamak lazım.
Bak bazen diyorlar abi sinirleriniz yenecek. Abi yenildik. Sinirlenen var mı ekipte? Çünkü normal vuruyor herifler. Belli oluyor abi adam normal vuranı vurmuyor yani belli oluyor yani. beş dakika sonra abi inanılmaz ya. Nasıl ya? Gençler rush.
Aynen öyle abi, ne yapalım?
Vallahi yol yapmaya başladım ben.
Kırıldık.
Kırılmadık Mustafa.
Yolu.
Mıstık kıra. Gençler base'lere girdiğiniz an optik öne doğru gel. Attım fireball.
At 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 abi. Abi açmadı.
Açılmadı la. Niye açılmadı oğlum? Kaç kat kapladı onlar ya.
Nasıl oldu ya? Ne bileyim.
Ay optik ya. Optik atladı birice dayak attılar optiğe.
<laughs> Abi o kadar bekledim ki açılmasını.
Oynuyorlar bizim tepelerine
Ben de çok bekledim.
Mıstık fireball'a at.
ya. Yok ya.
Yok abi ya.
<chuckles>
Çok güzel özetledi çocuk.
Atamam. <laughs>
Yok ya.
E, yirmi bir.
on üç bin. Abi bitirdiler. Mavi bitirdiler.
Gençler nane challenge.
Koş koş koş.
O!
Mıstık gel biz de gidelim.
Lambır lambır mı Mustafa?
Gel gel. Blok alak gidelim.
Oo lan lan.
Oo, lambır lambır.
Ali abi fireball.
Abi rush haritası bizim neyimize?
Kırdınız. Nasıl neyimize ya?
Mıstık
Aha
Neyimize abi?
<laughs>
al.
Ne diyorsun abi?
Adamlar hayatsız gibi buradalar ya.
Ne diyor oğlum?
Al.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Ali abi sen zırh olmamış mıydın?
Hayır.
Abo.
Olsun.
Mıstık bir tane daha.
Ama.
Geldi mi herifler?
Tamam bitti bitti koş. Bitti bitmemiş.
<chuckles> Lan yeter la, yeter la.
Yeşiller mi kaldı?
Ha, bitmemiş.
<chuckles>
<laughs>
Şey, kırmızı iyi, bayağı iyi.
Evim kim?
Gençler size bir şey söyleyeyim mi? Gözlerinizde kalbimde yeşermesine izin vermediğim korkuyu görüyorum. Gün gelir insanlar dostlarına sırt çevirebilir ve bütün kardeşlik bağlarını koparabilir ama bugün o gün değil. Bugün savaşacağız. Dünyadaki bütün sevdikleriniz adına sizlere kalmanızı emrediyorum.
Öyle ama ya. Sıfır can ölmüyor abi ya. <laughs>
Batı'nın halkı.
<chuckles> Asil Kerim abi öyle ya.
Vallahi sıfır can ölmüyor ya.
Ekip, hi, ekip hiç
<chuckles>
Sıfır can ama ya.
hiç repliği anlamadı.
<laughs> Ya of.
Mısık geldiler. Lambır lambır.
Geldi sağ şeyden geliyor.
Mısık atla atla. Blok da kalmadı bende. Mısık arkanda.
Elediğimiz takımdan geliyor. Elediğimiz takımdan.
O!
Lambır lambır.
Öl lan heh.
Oo, lömüş lömüş.
Oy, iki vs bir. Yine alıyoruz.
O sırada ben mısır blok yok arkada. <laughs> Blok kırıp yanına gelmeye çalışıyorum.
<laughs>
<laughs>
Mıstık bir şey değil bunlar ya.
Bir şey abi bir şey. Gerçi çok bilmiyorum.
Bu abi biri mi diyorsun ha?
Abi o ne ya? iki yüz seksen dokuz ne?
Bu ne?
iki yüz seksen dokuz Q çok güzel.
Abi çok iyi oynuyor.
<laughs>
Hastane sırası gibi ya.
Oğlum gülmekten başım
<laughs>
Cherry de çok iyi
ağrıdı.
iki yüz seksen dokuz.
oynuyor abi.
Ben zırh da olamadım daha. Gençler sağ tarafa da ele geçirelim. Mıstık da zırh değil.
Abi Cherry çok iyi oynuyor.
Ulan ortada ben kesiyorum bunları.
Çeri çeri. Oo
Cherry Base.
Ortaya destek yalnız.
doktor yargıda atmaya başladı oğlum.
Ben elmaslardayım.
Ortaya destek üç tane var hocam.
Doktor ortaya destek
Elmaslarda
üç tane var abi bende.
geldi. Ya doktor sen ne yapıyorsun böyle?
Sakin abi helal.
Başka başka bir canı yerim ya, ben hiçbir şey yapmadım.
Allah senin yardımınla abi.
İşiniz gücünüz fareyle.
üç tane dön getiriyorum abi.
<chuckles> Alırız bunları ya.
Abi dokuz tane elmasım var.
Oo doktor onu öldürürse kırarız.
Gelişi geçti. Yo ben geri döndüm abi, üç tane vardı.
dokuz tane elmas mı var?
Evet.
Ay mıstık pardon.
Aa geldim.
Geliştireceğim.
Çok özür diliyorum.
Ve beni bilmiyorlar.
Gençler var mı hiç altın ya?
Yan base'lerindeyim.
Bir zırh olayım atıyorum gerisini. Attım altı tane.
Attım abi. Geldi bir tane.
Bilmiyorlar mı? Çok iyi şu an.
Çok iyi optik.
Vallahi beni bilmiyorlar ha.
Bir tane geldi. Optik
Tam tam tam
Bunlar
sen pus oralara bir şey.
bilmiyorlar.
bizi bilmiyor ha gibi bir şey mi yoksa?
Oyalama. Optik öldürmüyorum.
Abi iki türlü de.
Optik öldürmüyoruz.
Vallahi öldürmezseniz abi biliyormuş.
Fireball falan var da. Öldürmüyoruz optik.
Nasıl biliyormuş
Abi nasıl biliyor
Biliyor muymuş?
ya?
optik? Biri biliyor o zaman.
Mıstık arkanda.
Bileni öldür.
Bir şey değil mi? Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürüp öldürmüyorsanız öldürün.
Tamam öldürmüyoruz.
Öldürmüyoruz da
Öldürmüyorum,
Öldürmüyor.
kırılacağız optik.
öldürmüyoruz.
Vallahi beni öldürüyorlar.
<laughs> Öldürmüyor diye diye
Öldürmüyoruz, öldürmüyoruz.
<laughs>
kırılacağız birazdan biliyor musun?
Çabuk olman lazım yalnız optik. Hızlı olman lazım.
Oo.
Üç gün, üç iş gün
Bir kişi var onların mecbur. Çabuk.
Hadi optik.
içerisinde mi kıracaksın optik adam?
<chuckles> Kırıyor kırıyor.
Aha!
Abi kırdım tamam.
Kırdı.
Helal olsun lan sana.
İşte bu be.
Helal olsun sana.
Helal olsun be sana.
Helal olsun. Hadi gençler türbün. Helal olsun sana.
Hadi düş.
Antalya'da doğdu, Gondorlu oldu. Helal olsun sana. Ali Arda. Oy optik duydun mu?
<laughs> İyi oldu abi.
<laughs> İyi uydular be.
<laughs> Ay.
Raş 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 raş.
Silverfish attı ya.
İşleri güçleri böcük ya
Fare bak.
O şey Cherry çok iyi.
mıstığın dediği.
O fare işini çözmüş.
Gençler bende de kedi var.
Evet evet.
Kediyle gidiyorum. Çözüm olarak. Oğlum neredesin lan?
Gene filme döndük ha.
Öldürdüm birini.
Tom ve Jerry de var.
Helal.
<chuckles>
Bu da gitti.
<laughs> Aa Cherry de öldü.
Bir kişi kaldı.
Cherry de öldü. Güzel.
Bir tane video var ya, adam şeyi tarif ediyor.
Bir kişi kaldı.
Otelde odamda fare varı tarif ediyor. Yanında Tom'u da aldı gel falan diyor.
He.
Adam bütün İngilizce kelimeleri biliyor. Mouse'u bilmiyor yani sadece.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, sonuncusu nerede?
Gençler hepimiz çıktık kırılacağız.
Ben
Sonuncusu nerede harbiden?
Hayır mavide.
base'deyim de.
Mavide mavide mavide.
Mıstık görüyor musun?
Base'deyim base'deyim.
Aa buradaymış benim burada.
Görüyorum.
Benim burada da canım az. Benim kesecek beni büyük ihtimalle.
Kerim abi öttürdü.
Oo lömüş iki
Canım az mıstık.
Abi.
yüz seksen dokuz kilo.
<laughs>
Mıstık onu Kerim abin birkaç kere öttürdü ha haberiniz. Mavi nere la?
Tabii. Abi ben de gitsem beni de öttürecek. Yani bunlar hayat.
Mavi harbi nere? He.
Evet.
E mavide kimse yok.
Şey base'lerinin sol tarafında.
Ha varmış tamam pardon gördüm.
Var.
Base'lerinin sol
Var var
Ben onu bizden biri...
tarafında.
Blok yok yalnız ya.
abi içeride.
Mıstık blok var mı?
Ben yol yapıyorum buradan.
Var abi.
Atsana abi.
Yarısını yarısını atıyorum abi.
Mıstık hepsini at, ne yapacaksın sen yarısı? Yani yarım ekmeği yarısı.
Hı.
<laughs>
Bak bak atışa bak. Bak hele bak bak.
Abo düştü.
Öldü mü? Cici mi?
Vay abi.
Oy!
G G.
Oy. İşte bu. Tertemiz arkadaşlar.
İçeriye bak.
Biz böyle win alırız işte. Ne oldu?
Fazla mı gözümüzde büyüttük acaba ya?
Ekip inanmıyordu. O konuşma kazandırmadı mı gençler?
Abi Rush map, e, Rush map'i
O Aragorn'un yaptığı konuşma kazandırdı
Kesinlikle
dedik abi, aldık gene.
oyunu.
abi.
Rush map'i maş map'i fark etmez doktor. Aha.
Motivasyon konuşmasıyla her şey hallolur.
Alarik. Ya eski haritaların karanlığı.
Bu ne ya?
Son bir part daha ayarlayalım arkadaşlar o zaman.
Ha.
Üçüncü bir part. Hatta şöyle birlikte ayarlayalım. Şöyle sevdiğimiz haritalardan biri olsun.
O da ya hero ya mero olmasın mı abi? <laughs>
Doktor o zaman şu harita. Ortak olarak sevdiğimiz bir harita.
Ya, o da he, ya hero ya mero haritası.
Güzel.
Yok be.
Ne rush ne kaş ne mıstık?
Yok be abi, başka map yok mu ya?
Mıstık Allah aşkına senin mıstık öyle bir daraltıyor ki şu karanlık.
<chuckles>
Şu rush bu bilmem ne. Oynayacağımız beş tane map var. Döndürüp dolaştırıp onları mı oynayak? Mıstık işte ya. Bunlar da oyna sus. Bak şuna bak, hızlı yol çalışıyor.
Kamera arkasındaki mıstığı da görmüş oluyorsunuz bu arada.
Abi. <chuckles>
<laughs> Kamera arkasındaki mıstık.
Vallahi ya. Buralar keseceğimizi zannediyor. Yok ya.
Ha, bu olmaz ya.
Buraları kesersin abi, çok sıkıcı.
<laughs>
Mıstık bu harita mükemmel. Benim en sevdiğim haritalardan biri yemin ediyorum.
Abi sen tüm map'leri seviyorsun ki.
Seviyorum ne yapayım?
<chuckles> Tamam işte yani.
Bütün hepsini seviyorum. Hepsi çocuğum gibi.
O yüzden bizim seçenek.
Mıstık ama bak Tosunum sen de karanlık olmasın. Abi şöyle olmasın böyle olmasın deyince ortaya kalıyor beş tane harita. O beş tane haritayı da sürekli oynayınca sıkılıyor insan.
Tamam abi, o beş haritayı döndürüp döndürüp oynayak. Yok abi.
E döndür döndür ben sıkılıyorum şahsen. İzleyici de sıkılıyor.
Mesela Cano'yu dinlemekten sıkılıyor musun abi? Hayır. E, o zaman aynı şey.
Sıkılıyorum.
Döndürüp döndürüp oynuyor. Yok abi, sıkılmaz. <chuckles> Gerçi ben dinlemiyorum ki.
Sıkılıyorum Mıstık. Heh.
<chuckles>
Hoş geldiniz gençler. Araları
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
kesmedik. Oylama yapalım gençler. Bu haritayı seven ben.
Ben burayı seviyorum ya.
Ben de seviyorum.
Abi sen bile sustun ya helal. <chuckles>
Yok canım ben ben önce bizimkiler cevap versin dedim. Bırak Allah aşkına ya. Ay yemin ederim bu harita şeyleri var ya bir gün.
Bak harita kaldı eksik ya.
<laughs> Abi yok şu olmasın.
Arkadaşlara da soralım. Bu harita nasıl?
Güzel.
İyi ya da kötü.
Mavi geldi ortaya.
Tamam.
O mavi hızlı gidiyor hem de.
Oo lambır lambır.
Tırtırcı gibi.
Mavi optik sana da alacaklar. Oğlum direkt optiğe fokus oldular la.
Tır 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 gidiyor mavi.
Abi birini aldım da öbürü.
O! Abi harbi çizgi filme döndük ha.
Kırmızı da onu aldı.
Shrek var karşıda.
Eyvallah abi.
Kırmızı da onu aldı.
Özümüt kırmızıda o zaman abi.
Buradan bu çıkarımı yaptın değil mi optik?
Elmas.
Aynen öyle.
Mavi gene geliyor.
Abi sarıyı öldürdüm, kırmızı.
Aa kırmızı ne yapıyor? Kırmızı ne yapıyor?
Sarı geldi. Kırmızıyı öldürdüm, sarı geldi. Adamın adı bak Tiny Toxic.
Bize yol yapıyor. Abi ne yapıyor bu ya?
Raul Jimenez ne yapıyorum diyorsun.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. Kırmızıya fireball. Alo.
Geldik.
<laughs> Yardım et.
Geldim mi?
Alo.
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 Oo merdiven tutunması. <laughs> Vallahi bak.
Oo.
T N T ile geliyor.
Attım.
T N T ile geliyor.
Aa T N T at.
Oha lan herifi nasıl sektirdik?
Bu ne abi T N T'ye T N T'ye kafama attınız abi. T N T sekti.
Optik adam da sekti, bir şey oldu. <laughs> Doktor gözlerimin içine bakarak içeri girdi.
Abi adamın koyduğu bloğa bak.
Ya.
<laughs> Doğduğum gibi W'ye basıyordum abi.
iki üç.
<laughs> Şey S'ye basıyordum abi.
Yalnız adamlar feci rush yolu yaptı bize.
Az.
Ve
Evet.
Evet.
karşı takım. Yani ne kadar alaka.
Kırmızı niye? Ne alaka? Ben maviyle karıştırdım ha.
Dümdüz
Yok
Şu ortayı da almış.
geldiler.
abi ya. Keşke mavi olsa.
Dümdüz harbiden tepeden gelmiş.
Gençler iki tane elmas getiriyorum.
Bir sen eksiktin, bir sen.
<gasps> Allah'ım ya.
Zaten her yer var, bir siz eksik.
Ne yapıyorum?
Optik. Bak.
Dön dön Kerim abi.
Abi Asyan diye biri var. O feci blok koyuyor. Öyle böyle değil. Eyvallah abi.
Asyalı yani.
Geliyor şu an bize doğru aslında. Yok gelmedi.
Aynen.
Geliyor bize sağdan elmastan geliyor abi.
Geliyor geliyor.
Oo üç kişi geliyor.
Geliyor elmastan geliyor.
üç kişi geliyor sağdan.
Orta. Sağdan mı?
Tır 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 diye bakıyor bunlar.
Üç kişi mi geliyor?
Lan lan.
Tara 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 tara.
A, hile.
Ala buna ben gidiyorum. Ortadan gelirse.
Elmas alıp bir de aşağı atıyor elmasları ya. Dışarı attı.
Tarat tarat. Gel. Aa optik.
O ne lan?
Optik. Nasıl lan?
Allah.
Kırmızı yukarıdan geliyor bize.
Abi ortadan geliyor. Ortadan tepeden geliyor.
Attım. Sarı da geliyor.
Abi o yol çok kötü oldu ya. Ama kırsak da bir daha yapacak zaten.
Harbi.
Oy! Aha, <laughs> ben de düştüm.
<laughs> Nasıl gittin?
Doktor ben vurdum, geri senin vurdu.
<laughs> Alem sen neden düştün?
Benim vurduğum da düşmüyordu sanki, ne bileyim optik elim yani gitti ya.
<laughs> Heyecan.
Yaşlılık shift tutmuyor artık ya. Gençler biriniz zırh olun.
Kerim abi zırh zırh zırh.
Tamamdır.
Ya of. Orta yoldan geliyor yine bir tane. Düşüremedim.
Lan mıstık yemin
Tepeden mi geldi?
Ya ortayı da
Fireball fireball.
ediyorum nazarın değdi ya. Ah.
Ne oldu abi?
abi ortayı kim alıyor bu süreçte?
Nazarın değdi, haritaya bir sürü laf ettim mıstık. Geldi tepede.
E, tepede de.
Demek ki abi sen de sevmiyorsun.
Bunlar niye birbirlerine dalmıyor? Makası var abi de bunların.
Ya kırmızı ben sarıya gidiyorum. Niye bana saldırıyorsun?
Mısık makası var bu kırmızıların. Dikkat et.
Aha kırmızı kırıldı.
Aa kırıldı.
Aha kırmızı kırıldı.
Kırmızı kırıldı.
Heh. Armutlar.
Oh be o ay pardon.
<laughs> Optik,
Makasla anca
Oh çok
optik gözüme de oh diyerek şeye girdi fırına.
fazlalıkları alırlar. Eee.
Bana baka baka oh diyerek sandığa girdi ya.
O Ali abi.
İnanılmaz ya.
<laughs>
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 Aslında ona sevinmiş değil mi abi?
Aa bura boş.
<laughs>
Oh Ali abiden intikamı. Ne oldu doktor, düşürdünüz gene ya.
Kendisi işte bir şey yapmadık da.
Boş bir sefer. <laughs>
<laughs>
<unintelligible>
Terbiyesizler.
Uzun atlama yaptı Kuzey'deki neydi lan o?
Uzun atlama kardeşim, sana uzun atlama yakışır.
Kerim abi ya.
Kerim abi ya çok iyi.
Gençler biz buna niye gidiyoruz? Kırmızıyı bitirmemiz gerekmiyor mu öncesinde?
Abi önüme düştün.
Optik gir kendini kapla, gir kendini kapla.
Geldim arkandayım. Arkandayım Mıstık.
Bak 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 bak.
Çek çek bunları da. Çek. Gel Mıstık gel gel.
Ala ben sana güveniyorum.
Aşağıda aşağıda.
Optik saniyede öldü be.
Helal be.
<laughs> Güveniyorum dedim, tek vuruşum var herif burada öldüm direkt.
Mıstık aşağıda.
Kerim abi yukarıdakinin dört canı var.
Kırdım kırdım.
Öldüm Mıstık ama.
Ah, keşke
Sıkıntı yok abi.
Aşağı gelsen aşağıda indirdik canlarını.
yukarıdan geleydin abi.
Aşağıdan ben de indirdim canlarını.
Optik de geliyor yolda. Hah. Oğlum dördümüz aynı anda ölmeyi nasıl başardık?
Eyvallah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet aynı anda.
<laughs> Şu sandığı açabilir miyim?
<laughs>
Saygısızlık olmasın, sandığı açabilir miyim diyor abi.
<laughs> Sıra oluşmuş önünde.
Ne yazıyormuş? Sıra.
Aa mavi geliyor.
Sıra optik sandığı açmak için sıra olur. Sıraya yazdırman lazım ismini.
Evet abi randevulu.
Mıstık o bloğu niye koydun Mıstık?
Abi rakipler düşsün.
Yalnız şey kırmızı yelek ya. O gelir bize.
Bence de. Maviyi de rahat bırakmayak. Nefes aldırmayalım ama.
Gelecek gibi. Mavi de aradan.
Aha inviz! İnviz inviz inviz!
Mısık abi zırh ol zırh.
Biri inviz yanımdan geçti.
Nerede?
Base'deyim.
Kırmızı olma ihtimali var.
Base'deyim.
Önünüzdeki yoldan gelir gelirse.
Soldan mavi de geliyor. Geçti geçti blok koydu geliyor herhalde. Optik dön dön orada durma. Ben bir tane elmas getirdim trap atacağım. Optik beni düşüreydi var ya. Ha! Kim attı?
Abi ben değilim o ama.
Yandan attı biri. Lan trap atacaktım ya.
Hala bize gelmedi galiba abi o ya.
Dikkat edin abi.
Optik ortadaydı ve bize doğru olan ortanın bize doğru olan köşesindeydi.
Bakıyorum da.
Aa öldü biri, acaba o muydu?
Şu an şey ayak izi yok bizim yollarda.
Tamam. Bir iki tane elmasımız varmış. Ben yine de bir trap geliştiriyorum.
Aa,
Aa varmış trap'imiz zaten.
Base'e gelip pusmuş olabilir he.
Kırmızı solda.
Aynen uyanık olalım.
Kırmızı soldaki elmas aslan. Evet.
Dur kırmızıları sayalım. bir, iki tamam yok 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 yok.
Çıkmıyorum şu anda. Solda bir.
Sağda mavi var. Sağdan mavi geldi.
onun canı bir abi ya. Çok az o değil.
Aa! Ne yaptım ben? Niye böyle bir şey yaptım ya armut gibi?
Altı elma yemiş.
Öldüm gençler ya.
Tamam gelsin o.
Bir daha armutçu hareketler yapmayalım.
Yalnız elmas almamız lazım. Elmas alamadık doğru düzgün ya.
Abi şurada kırmızı var. Ona dikkat etsenize bak o.
Eyvallah optiğim.
Mısık onu kesebiliyorsan kessen, o bayağı elmas topladı. Elmas lazım bize.
Aha üç kalbi var.
Abi böyle bir şey yok ya.
Vay amma.
Kim vurdu lan bana? Benim diğer tarafta kırıyor.
Nerede o?
Ya ya.
Şurada şurasındaydı sanki.
Yukarıdakini mi?
Ha tepedeymiş şu an.
Ya ne uğraştırıyorsun Allah aşkına ya.
Çıkartmıyorlar bir de base'den ya.
Nerede?
Tamam
Attınız tamam
Düştü düştü.
gitti.
süpersiniz.
Ortadan geliyor bir tane.
Bizim elmas almamız lazım.
Kırmızı nerede?
Aynen.
Kırmızı bir tane kayıp.
Kırmızı ortaya döndü mısık bir tanesi.
Aa o, o çocuk iyi ya. Kalan çocuk iyi. Abi kırmızı kayıp harbi kayıp.
Bir yerini mi bulsak tamam.
Kırmızı kendi base'inde, kendi base'inde, kendi base'inde.
Ortada mavi gelecek gene sanki. Optik önünde biri vardı sanki.
Öldürdüm abi öldürdüm.
Süpersin.
Bak kırmızı. Heh, tamam.
Şuradan geliyorlar.
Golem falan. Aa Mısık abi.
Bir inci attı.
Golemle öldürüyorum.
Bir inci
Yes.
Işınlanma sesi geldi sanki.
attı.
Uf, çok iyi. O attı, o
Işınlanma sesi geldi.
Ben değil.
attı kaçmak için. Golemle tokatladım
Dönüyorum
Ha tamam.
abi.
ya base'e.
Helal abi.
Abi o adam iyiydi harbi optik.
Ben maviye bir tur deniyorum.
Elmas var mı hala orada?
Evet evet.
Tamam dene dene abi, ben base'e.
Ama
Dene abi.
Tamam
Ben de ge-
işte camla
biraz elmas toplayayım
ortadan geliyorum.
kapladıkları için pek bir...
Ali abi oyalı oyalı.
Ben el...
Aa fireball yedim ya.
Ay, fall damage'den mi öldüm ben orada? Sanırım. Bill Pay.
Mısık abi de geliyor abi.
Tamam. Hepimiz ayrı da nasıl ölmeye başarıyoruz bu kadar ya?
Gelemiyorum. Halıya takıldım. Halıya takıldım.
Mıstık halıya nasıl takılı bir ayar mı takıldı ne yaptın?
<laughs> Yürüyemiyor Mısık abi.
<laughs> Abi leş gibi map ya. Halılı map.
Ya artık yeter mıstık ya.
Kırmızı gitti, mavi kaldı.
Hypixel sana dava açsa yeri ya.
Yok abi güzel map değil tabii. Bu arada o leş gibi harita geri gelmiş.
O yok mu sırf ona özel bir videomuz?
Hangisi? Aa abi iki tane mavi geliyor.
Oo sağdan iki tane mavi geliyor gençler.
Biraz elmas turuna geçtim abi. Elmas turu atacağım biraz.
Tamam. Gençler o iki tane gelirken ben fırsat bu fırsat girmeye çalışıyorum. Siz bir savunun. Biri geri dönüyor ya. Biri geri döndü de.
Abi öbürünü de ben öldürdüm.
Yapacak bir şey yok optik. Sonsuza kadar bunları eğleyemeyiz.
Geliyorum. Ben Mısık abi de geliyor hatta. Üç kişiyiz.
Tamam. Ben tepede oyalıyorum bunları.
Abi şu an biz de geldik.
Tamam Tosun'um. Optik. Yukarıdakilerle bakın, ben atladım.
Atlayak mı?
Optik beni cover.
Ali abi.
Beni cover. Mıstık beni cover.
Ali abi
Kavuruyoruz, kavuruyoruz.
Kırdım kırdım.
ben sen sen ölmedim ölmedim.
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Kırdım.
Helal be.
Abi canım kalmadı, temizleyemeyeceğim.
Tamam temizliğe geldim.
Benim de Biri geçti galiba bizi
Aha.
Ya
ya.
Ah, Golden öldüm ya.
abi iki can ya. Yani öl ya. Bir can üç can bu kadar olmaz ya.
Bekleyelim fırını.
Yine hep beraber ölmeyi başardık. Bir iki üç. Herkes bitti.
İyi geldi. Allah iki tane emerald attım abi.
Tertemiz tertemiz.
Görünmezlik alışıyorsan.
Oo doktor, ben buna görünmezlik alamam.
Temiz.
Gel buraya, yanıma gel. Birer yumurta attım arkana.
Şuradan bir geliştirmeler yapayım abi.
Ortada bir tanesi. Ben ona mı baksam? Ben Mısık abi gittin ona.
Sağda bir şeyler oluyor. Aa. Sağda var bir tane.
Nereye geçiyor? Kırmızıya geçiyor.
Ya bir tane arkadaş abi fireball jump yapacaksın sonra yumurta atacaksın gibi bir şey yorum yazmış da.
Ortaya al.
Doğru mu acaba?
Ay be. Neyse.
Nerede?
E, base'inde.
Base'inde base'inde base'inde. Ya fare attı ya. Aa iki tane. İki kişiymiş lan bunlar. Birini attım. G G. İkisini öldürdüm.
G G.
iki ve bir.
G G.
Yes. İşte bu. sekiz de bende var ama mıstık üçüncü. Yani bu Hypixel araştırılsın abi.
Ha? Az önce dava açıyordu abi. Ne oldu? <chuckles>
Mıstık işte sen e, böyle şeyler söylüyorsun diye sana yaranmış. Halbuki bana yaranmaları lazım. Çünkü ben övüyorum bunları. Evet dostlar, gayet güzel video. Gelin gençler lobi ikimize yine. P'nin üstüne.
Geliyorum abi.
üç part üç win değil. Birinci partı win alamadık da o da, da artık. Optiksel kafanda ne Steve var ya?
O da ellilik abi.
Aa, Herobrine'miş.
Herobrine vardı abi.
elliliklere gittik aynen gençler. Sen iki bin alırsın ama video başı ellilik olur. Bilmiyorum video başlığına ne koyacağımız da. Güzel videolardı. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. yirmi bir bin sekiz yüz sekiz total kill. bin dokuz yüz on birde total winimiz varmış gençler. iki bin win'e doğru adım adım ilerliyoruz.
Maşallah abi.
Sizlerin de destekleriyle dostlarımızı kanallarda açıklamada onları da ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıca Bedwars'ların devamı için dostlar, Bedwars Reisler, like'ları patlatın dostlar. Biz de hızlı bir şekilde oynamaya devam edelim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
kalın.